Merhabalar arkadaşlar. 2024 yılının sonuna geldiğimiz bugünlerde 2025 yılına girmeden ekibimizle kısa bir sohbet etmek istedik. Hadi gelin sizi onlarla tanıştırayım. Merhabalar efendim. 2024'ün en iyi filmlerini ve hayal kırıklığına sizi uğratan en kötü filmlerini merak ediyoruz. Ekibimizin düşüncelerini almak istiyoruz. Enes Bey, 2024'ün sizce en iyi 3 filmi hangisiydi?
Miyazaki'nin The Boy and the Heron'u, Netflix yapımı bir belgesel Living with Leopards. Üçüncü film olarak da Dune Part 2 en iyi 3 filmiydi.
Ne kadar komik.
En kötü 3 filmini de söyleyeyim.
Tabii.
Jake Gyllenhaal'ın oynadığı Roadhouse epey beklentilerin altındaydı. Hayal kırıklığı yarattı. Yani böyle bir kariyerde, böyle bir noktada böyle bir şey beklemiyordum Jake Gyllenhaal'dan.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Bad Boys'un devam filmi epey kötüydü. Hayal kırıklığı yarattı. Zack Snyder, kronik hayal kırıklığı yaratıcımız, hayal kırıklığı yaratmaya devam etti. Rebel Moon Part 2 ile. Bu kadar.
Tabii. Elif Hanım, sizce?
En iyi 3 film deyince aklıma ilk gelen Inside Out 2 oldu. Çok güzel bir devam filmi. Onun dışında gerçi 2023 Aralık'ta ama 2024 de sayalım. Kar Kardeşliği yine çok güzel bir filmdi. Üçüncü olarak da Nicolas Cage'in Dream Scenario filmini söyleyebilirim. Hayal kırıklığı filmleri ise yine iki tane devam filmi söyleyebilirim. Biri Joker 2. Yani ilk filminden sonra büyük bir hayal kırıklığı oldu bence. Ve The Platform yine bir Netflix yapımı. The Platform 2 de yine ilk filminden sonra bir hayal kırıklığı yarattı.
En son olarak da
A few moments later.
Madame Web'i söyleyebilirim. O da epey bence beklentilerin altında kalan bir yapım oldu.
Evet. Hakan Bey, sizden devam edelim. Kanalımızın beyni sayılır kendisi.
Bence bu yılın en iyi filmleri Deadpool Wolverine. Zaten gişe hasılatıyla falan da bunu karşıladı. Daha iyi olabilirdi ama bence yılın en iyi filmlerinden biriydi. Poor Things yılın en iyi filmlerinden biriydi. Bir de efsaneyi kendi topraklarına götürdüğü için, Japonya'da çekildiği için Godzilla Minus One'ı da söyleyeceğim burada. O da bu yılın bence en iyi filmlerinden biriydi. Yani kendi dalında en azından. Kötü filmlerde Enes'le aynı düşünceye sahip değilim. Bence Dune ilk filminin etkisinin altındaydı. Yönünü kaybetmiş bir film olarak orada kaldı.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Aynı şekilde Furiosa da bu yılın kötü filmlerinden biriydi bence. Stüdyonun açgözlülüğüne takılmış filmlerden biri Kung Fu Panda 4 olarak söyleyebilirim. O da benim için hayal kırıklığıydı. Joker 2'yi, Madame Web'i saymıyorum bile. Onlar hayal kırıklığının bende ötesinde. 2025 yılında daha fazla sinema içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler Hakan Bey. Güle güle.